Selamun Aleyküm arkadaşlar.
06 değil OG.
06 gibi ama değil mi?
Hı.
Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sen de hoş geldin arabama.
Ben de hoş gördüm arabana. Bunlar şey mi bu? At mı var içinde?
Yok, at konulacak içine.
At taşıyor o zaman.
Yok da boş satılacak yani.
Satılacak mı?
Yani sıfır.
Ha, kabinleri.
Aynen, kaç tane peş peşe koymuş adam baksana.
Ha, ben at taşıyorlar anladım.
Nane.
Yani öyle tahmin ettim.
Aynen, çekici arabanın arkasına takıyorsun. At taşı, eşek taşı,
Hayvan yani.
deve kuşu.
Ya anladım. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler elhamdülillah çok iyiyiz. Bundan önce bir video kapattım arkadaşlar. Elbtunnel'den geçtik, alışverişe gidiyorum dedim. Ama videomuzun olduğu için alışveriş yerini çekemedim. Bu ikinci videom. Alışverişimizi yaptık eşimle. Dediğim gibi reklamlara baktık. Uygun fiyatlı vardı ve gene içini çekti bu.
Kaldık yolda kaldık.
Evet, bu müjdeyi de vereyim arkadaşlar.
Sen çok seviyorsun, ben ise hiç sevmiyorum.
<laughs> Ben otobanda <laughs> beklemeyi çok seviyorum. Ben çok seviyorum İbo. Bilmiyorum niye böyle oturmayı, gelen geçen arabayı izlemeyi çok seviyorum.
Hı. İyi yapıyorsun.
Evet, kontağı kapattı.
Camları açtı.
Camlar da açıldı. Hadi bakalım. Türkiye'ye gidiyoruz. Sıla yolu.
Bu taraftan açınca çok ses geliyor.
Ya. Alışverişimizi yaptık arkadaşlar. Hatta orada bir takipçimi gördüm. Gelip bana sarıldı. Buradan selamlar, sevgiler. Kendisi hatta yarın Türkiye'ye gidiyormuş. Annesine babasının yanına gidiyor. Denizli dedi değil mi İbo?
Hı.
Denizli'ye. Denizlili. Kendisine buradan selamlar, sevgiler bacıma. Markette görüştük Harburg'da. Çok cana yakın birisiydi ama ismini sormadım.
Hı. Denizli bacı.
<laughs> Denizli bacı. İsmini sormadım. O heyecanla çok sıcak birisiydi. Çok yakındı kendisi.
Ben diyorum havalar niye sıcak?
<laughs> Öyle ayaküstü birazcık muhabbet ettik. O da alışverişteydi. Aynı marketteydik. İyi oldu yani. Şimdi bizler alışverişimizi yaptık. Eve doğru gidiyoruz. İnşallah gideceğiz. İbo sen niye <laughs> yaptın ya?
Korkuttum. Korkuttum da sen de bana yapıyorsun.
Dışarıyı çekecektim şöyle.
Dur ben de buradan çekeyim.
Ah.
Biz diye geçiyor ya, bak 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 bak.
Elini dışarı çıkarabilirsin. Ha, camı aç.
Çok ses geliyor.
Ha, kamera içeride kalıyor, gelmez.
Ay o yol.
Millet gidiyor, biz sallanıyoruz vallahi öyle hızlı.
Evet. Bayağı bir yoğun trafik ama.
Hayırlısı olsun be.
Tavda kaldık.
Ekmek almadık.
Ekmek almadık değil mi oradan?
Yok.
Yok, almadık.
Yolda kaldık ya, neyse.
<laughs> Karpuz var.
Karpuzumuz var.
Yok, biber de almadık. Sucuk mucuk aldık, onları yeriz.
Yani buzlu eşyamız da var.
Aynen.
Neyse aç kalmayız.
Aynen. Tın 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 gidiyoruz arkadaşlar.
Şu elektrik yerine baksana bu.
Böyle otobanda kaldık ya arkadaşlar burada.
Ya.
İbo diyor ki hadi hanım diyor gözün aydın.
Vallahi senin gözün aydın, benim gözüm meydi. Mersin.
Mersin. Çünkü ben çok seviyorum otobanda kalmayı. Dışarıda sanki helikopterler mi geziyor ya?
Yok.
Bayağı bir gürültü var. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla böyle eğer ki helikopter geziyorsa havada, yani dolaşıyorsa bir olay vardır.
Hı. %100 değil mi?
Evet, öyle biliyorum yani.
Hatta bakıyorlar kaç kilometre tıkanıklık var. O da olabilir.
Ha, onu mu ölçüyorlar?
Hatta dediğim gibi bir şey var olmuştu.
İlla ki bir olay var yani helikopter eğer geziyorsa.
Sıcak siparişi ver diye not işliyorlar.
Oo. Ne büyük tır İbo. Kamerama bile yetmiyor, farkında mısın?
Ya.
Wohnwagen da geldi. Kontağı kapattın mı?
He, vereyim mi?
Yok. Ben ne yapacağım kontağı?
Ne bileyim, belki lazım olur. Millet botlarıyla gidiyor vallahi. Ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Telefonu arka cama bağlayacağım.
Hı. Arkadan çeksin hep, değil mi?
Arkadan çekiyor.
Senin oradan da bayağı arabalar gelip geçiyor bu.
Burada yol açık. Bu tarafta.
Ya aynen. Biz buraya gelirken de öyleydi. Bura hep tıkalıydı.
Hafta sonu ya, bir de o da var.
Evet. Havamız da çok güzel.
O da dedi.
Alışveriş yerinde de arkadaşlar kamerayı açmak istedim ama o kadar kalabalıktı ki bin bin ayaktı.
Vallahi maşallah. Ana baba günü.
O kadar kalabalıktı.
Haydi gidelim, haydi haydi gidelim haydi.
Evet, trafiğimiz açıldı.
Dağ başına.
İlerliyoruz çok şükür.
Gidik gidik. Ben bilmeyeyim. Şu otoban olduğu zaman herhalde altı şeritli oluyor.
Evet bu yol bir işi çalışması niye bitmedi bu otobanda?
Oo.
Bayağı bir oluyor. Yolu mu genişletiyorlar acaba?
Almanya'da ömrün biter aynen.
Yol çalışması bitmez.
Otoban yol çalışması bitmez Almanya'da.
Doğru.
Özellikle Almanya'da diyor. Bir köprü yapacaklar, 100 metre geçit.
Hı.
5 milyon euro, 25 milyon euro. Ulan onun hesabını yapıyorlar. Yap gitsin arkadaş ya. Şurada evde oturmak ister misin?
Ama kimse yok orada. Tek başına o ev.
He. Ne güzel.
Ay ne bileyim. Korkarım herhalde. Aa varmış varmış içeride evler.
Varmış orada. Niye korkacaksın ya? Yıkanırsın.
<laughs> Hayır yani korkarım. <laughs> Issız, sessiz. Ama varmış gibi bayağı ev var içeride.
Yok bu. Ta oraları.
Ormanlık gibi gözüküyor baksana.
Buraya da bulaşım bir acayiptir ya.
Ya. Şuraya bana bir aparat almadın İbo ya.
Sıra sıra odalar birbirini kovalar.
He he.
Nedir bu? Bilmiyorum.
Sıra sıra odalar birbirini kovalar. Tren olmasın?
Niye söyledin?
Ah, yorumlarda mı yazsaydılar?
Biz biz idik, 32 kişiydik.
Kardeştik, kardeş.
Yok ya, biz idik. Hadi kardeş olsunlar. İyi. Dizildik, büzüldük, bir sıraya dizildik.
Şu beyaz olan ne bu?
Hani?
Demir gibi bir şey var ya şurada şu.
He, köprü gibi diyorum bir şey demir.
Hmm.
Onlar ağır şey taşıyorlar. Mesela köprünün vinç.
Vinç mi?
Ha.
Şunun ortasında geziyordu bu önceden. Şunun ortasında bak şu yolun ortasında geziyordu. Bir ayağı burada, bir ayağı oradaydı.
Okey.
Ben her gün gidip geldiğim için.
Ha.
Yukarıdan aşağıya malzeme indiriyorlardı. Köprü demirleri, parçaları.
Ha, vinç işte bir nevi.
Aynen bak şöyle yaptılar onu şimdi. Bunlar hep yeni yapıldı.
Anladım. Bak bizim yol açıldı şimdi, öbür taraf beklemedi.
Bu yol hep açık oluyor.
Bura küçük araçlar içinmiş. Yan taraf hep tır farkındaysan.
Yok. Her şey gidiyor.
Okey.
Tırlar çoğunlukla sağdan gidiyor. Git gel.
Güzel.
Hava bulutlu.
Yo, güzel, güneşli.
Güneşli de bulutlu da sanki yağmur yağacak ama yok.
Nem sıcağı var zaten. Yeni bir günden selamünaleyküm arkadaşlar. Dün otobanda çektiğim videoyu devam ettiremedim. Ertesi gün ve sabah kahvaltısıyla tekrardan karşınızdayım. Alışverişleri de gelir gelmez yerleştirdik. O yüzden onları da paylaşamayacağım. Ama her zamanki gibi sucuğumu, başka ne aldım? Pirinç aldım, salça aldım. İşte ıvır zıvır arkadaşlar. Şu an aklımda yok. Onları aldım geldim. Şimdi sabah kahvaltısı hazırlıyor. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle ince ince patateslerimi doğradım. Bunu güzel böyle kavuracağım. Üzerine arkadaşlar yumurta koyacağım. En üstüne de kaşar inşallah. Esasında tarifte sosis değil, sucuk da var. Bilmiyorum, belki azıcık da sucuk atarım tadı gelsin diye. Şimdi şu güzelce bir kavrulsun.
Zeytinimi, peynirimi de ayarladım. Patateslerim de güzel kızardı.
Evet, bu hazır. Güzel oldu. Çok şükür kahvaltımızı yaptık arkadaşlar ama çay demlemedim çünkü bardaktan da belli olduğu gibi kakao, portakal suyu, o tür şeyler içtiler. Burada hava çok sıcak, çay gitmiyor. Ben bile bir bardak poşet çayı zor içtim. Hava aşırı sıcak bugün yine maşallah diyeyim Almanya'da. Bir battaniyem var arkadaşlar, çift kişilik. Onu ben bir küvete ıslayayım bugün hava iyiyken. Geçen gün yağmur yağıyordu, hava bozmuştu. Çamaşırları arkadaşlar 2 günde zor kuruttum. Bir de dışarı sermiştim. İçeri serseydim yine çabuk kururdu. Dışarı serince kaldı çamaşırlarım. 2 günde zorla kuruttum. İçeri aldıktan sonra kurudu. O yüzden şimdi güneş varken eğer ki üşenmezsem hemen bir küvete ıslayayım onu, deterjanlı su yapayım.
Fazla bulaşık da çıkmadı arkadaşlar. Bugün kahvaltıda çocukların çoğu yoktu. Kızım işten geldi yine. Yatıyor maalesef. Bir Ömer'im vardı. Diğer çocuklar yatıyor. Uyandırmak da istemedim. Bu niye çıkmadı ya? Şimdi bu yumurtayı böyle kazımazsam arkadaşlar öyle makinede duruyor. Güzel yıkanmıyor. Hı, tamam. Çıktı. Gene bir makineye atayım. İbo da içeride Kurtlar Vadisi seyrediyor arkadaşlar. Şimdi ilk bölümünden başladı. Tekrarını izliyor. Bu üçüncü. İkiyi bir devirdi. İki kere devirdi, izledi. Bu şimdi üçüncü. Hatta bana diyor ki Emine sen de gel. Beraber izleyelim. Beni yalnız bırakma. Ben hiç izlemedim arkadaşlar. O dizi çıktığında pek hoşuma gitmiyordu öyle. Diziler pek açmıyordu beni. Şimdi bilmiyorum, bir izleyeyim diyorum. İlgimi çekiyor. Bir çay kahve bir şey yaparım. Dediğim gibi sofrada fazla içemedik. Zaten yemek de zorla yenildi arkadaşlar. Hava öyle sıcak. Ya da soğuk içecekler yaparım, bilemiyorum. Aslında canım şey istiyor benim. Soğuk kahve güzel oluyor. Yapsam mı acaba? Şu ocağımı da bir alayım. Soğuk kahveyi İlknur güzel yapıyor. Özellikle bu aylarda buzluğa buz koyuyor. Buz kalıpları oluşturuyor. Şimdi kızım da yatıyor, bilmiyorum. Belki onun kalkmasını beklerim. Ona yaptırırım.
Ya şimdi mutfağı bitirdim arkadaşlar ama yemek düşünüyorum inanın ki. Esasında yemek de koysam ocağa iyi olur. Dolma biberlerim var. Geçen hafta almıştım daha. Onları doldurmadım. Ya da bugün yine öyle aparatif yaparım ya. Mantar falan almıştım dün. Böyle onları közlerim diye düşünüyorum. Şuraları şu havluyla kuruluyorum, iyi oluyor. Havada sıcak ya arkadaşlar, şimdi kurur bu. Camın mermerine sereyim. Camın önüne. O güneşle kurur. Evet, ben de videomu burada kapatayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir başka videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.